Mezuniyet, kutlamalar, çiçekler, fotoğraflar, her şey olması gerektiği gibi görünüyor. Ama bir köşede herkes dağıldığında içini tarif edemediğin bir boşluk kaplıyor mu? Genç yaşta bir dönemin sona ermesi büyük bir değişimdir. Sadece okul bitmez. Alıştığın rutinler, arkadaş çevresi, hatta kimliğini tanımladığın roller de değişir. Bu boşluk hissi çoğu gencin yaşadığı ama konuşmaktan çekindiği bir duygudur. Gelecek belirsiz, sorumluluklar yakın, beklentiler yüksekken ben şimdi ne yapacağım sorusu zihnini kemirir. Bu his ne tembellik ne de şımarıklık. Aslında derin bir dönüşümün işaretidir. Terapi bu boşluğun içinde kendine sağlam bir zemin kurman için güçlü bir araçtır. Çünkü bazen yeni bir sayfa açmadan önce kapanan bölümün yasını tutmak gerekir. Mezuniyet bir son değil, kendi hayatının yazarı olacağın bir başlangıçtır.